yedi numaralı grafiğimiz C V Enerji. E, tabii biliyorsunuz hisselerimize geçtik. Ali Yıldırım Ofisi Instagram adresinden hikayede, story'de hafta boyunca anketler yayınlıyorum ve bu anketlerde e, bu hafta G R T T V'de hangi hisseleri analiz edelim diye soruyoruz. E, takipçilerimizden bize gelen ve en çok oy alan hisseleri de burada sizlerin huzurunda efendim ne yapmış oluyoruz? Analizini yapmış oluyoruz. E, bu hafta da e, artık enerji şirketlerinin neredeyse tamamı enerji şirketlerinden oluşan bir grafik hazırladık sizler için. Dört tane hissemiz var. Dördü de enerji şirketi. İlk bir tanesi başlayalım efendim C V Enerji. Önce özelliklerine bakalım. Yıldız Pazar hissesi. Tabii ekranda görüyorsunuz. Şimdi bir ara bu enerji şirketleri çok fazla revaçtaydı ve ciddi para kazandırıyordu. Ee, hatta bununla ilgili gruplar bile çıkmıştı. İşte e, Twitter'da şimdi X veya işte efendim e, Telegram grupları, özellikle işte Facebook'ta veya Instagram'da böyle enerji şirketlerinin çok ciddi böyle e, yatırımcısı demeyeyim de işte tahtacısı da demeyelim, böyle bir sempatizanı diyelim. Hatta fanatik sempatizanları çıkmıştı. Çok ciddi para kazandırıyordu. Ama ekranda görüyorsunuz değerli izleyenler. Ne oldu? Demek ki her enstrümanın, her hissenin de belli bir neyi var efendim? Yükseliş ömrü var. Daha sonra geliyor geriye. Bakalım. Yıldız Pazar hissesi son üç aydaki primi yüzde eksi otuz. iki bin yirmi dört yılı primi yüzde eksi otuz sekiz. Son bir yıldaki primi yüzde kırk üç eksi. Yani geçen yıl alan da para kaybetmiş. bir Ocak'ta alanda para kaybetmiş. üç ay önce alanda para kaybetmiş. Yani para kazanamamış diyelim portföyünde. İşte yüzdelik bazda erimeler ekranda gördüğünüz gibi. Tabii C V Enerji değerli izleyenler bir destek bölgemiz var burada. yüz altmış yedi T L bölgesi. Bu bölgenin üstünde şimdilik fiyatlıyoruz. Bakın altına inmişti fakat hala üstünde fiyatlıyoruz. Zaten şu bölgede bakın değerli izleyenler altına indikten sonra bakın bu bölgeye kadar, şuraya kadar hiç al vermemiş. Ya zaten mantıklı bir yatırımcı, borsa yatırımcısı şuradan stop olduktan sonra şuraya kadar zaten pozisyon açmaz. Almaz yani bu hisseyi. Bekler, acele etmez. Kaçmıyor hisse bir yere. Bakın borsada fırsatlar bitmez diye anlattık değil mi? Defalarca anlattık burada. Bakın daha sonra yine düşmeye devam ediyor. En kötü ihtimal burada sizi yanılttığını varsayalım. Birinci alımınızı yaparsınız. İkinci alımınız için bakın bu bölgeye kadar yine al vermemiş. İkinci alım bölgesi de bu bölge olabilir. Bu bölgeler birer alım bölgesi mi? Aslında C V Enerji için şu anda alım bölgesi diyemeyiz. Ama bu bir alım fırsatı oluşturmuştur. Onu söyleyelim. Yani yüz altmış yedi T L bölgesi C V Enerji için bir alım fırsatı oluşturmuştur değerli izleyenler. Buradan hareket Pozitif olarak yukarı yönlü hareket yapacağını düşünüyoruz ve iki yüz yirmi altı T L bölgesine kadar hareketin herhangi bir dirençle karşılaşmadan yukarı yönlü e, çıkacağı düşüncesindeyiz efendim. Yatırım tavsiyesi olmadan. Bakın uzun zaman önce bırakmış olduğu şurada bir gap boşluğu var. Ekranda görüyorsunuz. Bu gap boşluğu da dolacaktır ama artık ne zaman dolacak bunu da e, ekranda e, sizlerle bir sonrakinde artık anlatmış oluruz. T V Enerji'nin analizini yaptığımda bakalım o zamana kadar dolacak mı? Ama şimdilik bir alım fırsatı verdiğini söyleyebiliriz efendim hissenin.